TOTY ile birlikte bildiğiniz gibi defanslar için özel bir geliştirme geldi. Bu geliştirme nasıl yapılır size hızlıca anlatacağım. Bu saatten itibaren geliştirme 1'i kazanamıyorsunuz maalesef ve 23 saati kaldı açılmasına. Bu ilk geliştirmeyi gördüğünüz gibi yaptıktan sonra sonraki geliştirmeleri de oyuncunuza yapmaya hak kazanıyorsunuz. Önceki videolarda bu geliştirmeleri nereden kazanacağınızı göstermiştim. Şöyle birkaç tane bu geliştirmeye basılabilecek alternatif kartları gösteriyorum. 87'lik Gold Saliba, Icon Sol Campbell'da yapılabiliyor. 87'lik Varane SBC kartı da yapılabiliyor. Ayrıca 87'lik Hero Stam da yapılabiliyor. Ve ben kendimde de yapacağım Kim Min-jae kartı. Kesici ve Rakun özelliği geliyor. Burada kritik nokta şu. Bu görevi anlatırken kendi kartımı örnek göstereceğim. Kim Min-jae'nin 87'lik Thunder kartını yapacağım. TOTY geliştirme yıldızı 1'i kullandıktan sonra Kim Min-jae 89 oluyor. Daha sonrasında TOTY geliştirme yıldızı 2'yi yapacağım. Bundan sonra kesici plus'ı zaten var. Ben bunun yanına bir de Rakun Plus almak istiyorum. Doğrudan 3'e geçersem ince pas gelecek. Bunu istemiyorum. Bir defans oyuncusunda çok da gerek yok. Doğrudan Rakun'u da kazanmak için TOTY geliştirme yıldızı 6'yı yapacağız. 6'yı yaptıktan sonra hem kesici plus hem de Rakun olacak. Daha sonrasında 5, 3 ve 4 şeklinde de ilerleyebilirsiniz. Zaten ilk iki plus dolacağı için sonradan gelecek ince plus kartı eklenmeyecek. Böylelikle kartınız bozulmamış olacak. Siz hangi kartları yapacaksınız? Yorumlara yazın. Birlikte tartışalım.